Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte e, Toca Boca'nın yeni çıkarmış olduğu sürümü inceleyeceğiz. Ben e, ilk önce telefonumdan inceledim. Ve bence güzeldi gayet. Ben çok beğendim. Aa! Şimdi e, o zaman geçelim. İlk önce ben yataktan başlayacağım. Pardon, tablodan başlayacağım. Yatak bölümünden. Yatak odasından. E, benim en çok şu ikisi dikkatimi çekti. Tablolar kısmında bayağı bir şey gelmiş. Tablolar kısmında bayağı. Bayağı. <laughs> Bayağı diyecektim, kusura bakmayın. Şöyle yani. Bu arada içeceğimi <laughs> içiyorum. O yüzden guruk guruk sesler geliyor olabilir. <laughs> Özür dilerim. Ee, şimdi böyle iki tane tablo var. En sevdiklerim bu iki tablo olabilir. Çünkü ben e, Sünger Bob'lu arkadaşımı çok seviyorum. Eskiden bir ara Sünger Bob'u fazlasıyla izlerdim. E, hiçbir bölümünü kaçırmazdım ama artık unuttum. E, hali yani izlemiyorum artık. Ve haliyle de e, karakterlerin isimlerini unuttum. Biraz yana hatırlıyorum. Öyle işte. Ay, <laughs> bir tane böyle perde gelmiş. Çok tatlı ses çıkartıyor bakın. Ay, size ses gelmiyor, pardon. Çok özür dilerim. Langır langır ses geliyor işte. <laughs> Ve bir ilgimi çeken tablo da şu ikisi. Bu çok komik bir kere. Ve en komiği de bence bu olabilir. <laughs> Çok tatlı yani Toca Boca, ellerine sağlık. Sünger Bob e, bekliyordum ondan yani. Toca Boca'dan Sünger Bob bekliyordum tabii ki. Çünkü bayağı bir popüler bir film. Ve bu arada uzun zamandır aranızda yokum. Video atamadığım için çok çok özür dilerim. Biliyorsunuz tatil falan derken artık bayağı bir aktif olmaya çalışacağım. Ve fragmanı arkadaşlar aslında ben yapmıştım. Fakat sildim. Ama bu yanlışlıkla oldu tamamen. O yüzden fragman için birazcık daha fazla beklemeniz gerekiyor. Ee, o yüzden çok özür dilerim. Yani <laughs> oy konuşamadım. Yani yarın da gelecek video. Şimdi arkadaşlar e, neydi? Raflar kısmına geçelim. Çok güzeller abi, baksana, mükemmel. Burada da üç tane şey getirmiş. En sevdiğim bu oldu muhtemelen. Favorim olarak. Ve bu var. Çok tatlı ve şirin bir dolap. Ve bu. Üstte koyuyorsun ya, öyle bir dolap. Ve dolap gardıroplarımıza gelelim. Koluma vuruyorum arkadaşlar. Çok kötü kaşınıyor. E, kaşıyamıyorum çünkü yolunur. Neyse, siz sakın vurmayın. <laughs> Canınız yanar. Benim de canım yanıyor çünkü. E, normal olarak. Olarak. <laughs> olarak. E, burada bir tane şeyimiz var. Çekmecemiz çok tatlı durmuyor mu? Ve böyle bir tane neydi o şeyin adı? Unuttum. Neydi ya? Unuttum. Ve o şeyden bir tane şöminemiz var. Unuttum unuttum. Ve böyle dışı jel gibi olan şeyler şey var. Konuşamıyorum. Unuttum video çekmeyi. Ay. <laughs> Video çekmeye çekmeye unuttum yani konuşmayı. Ve böyle bir tane e, taştan, taştan herhalde bilmiyorum. Çarşaftan mı ya acaba? <laughs> <laughs> Şu anda grup grup sesler gelirse gerçekten çok özür dilerim. Ya ne yapayım? Alper'le yaşıyoruz şurada arkadaşlar ya. <laughs> Şöyle bir tane dolabımız var. Ya, yazmayın ya telefonuma, Allah Allah. İşte, işte raflık var. Ve bir tane e, neydi? E, bir tanesini <laughs> aklıma geldi şu an yani ne kadar saçmaysa bilmiyorum. Ve şimdi e, neydi? Bak unuttum ya eşyaların ismini. Neyse. E, neydi? Sehpa. <laughs> Kısaca aklıma gelen ilk bu olduğu için. Yani öyle hitap edeceğim. Umarım sizin için de bir sorun olmaz. Böyle bir sürü sehpa gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sehpa gelmiş. Ee, şu şekil. Çok tatlı, yine çarşaflı gel. <laughs> Böyle çarşaflı diyesim geliyor çünkü e, alt kısımları biraz değişik. Bu beni çok etkiledi ama en beğendiğim şu ve şu. Çok tatlı değil mi? Neyse geçelim. Şimdi yatağa geçiyoruz. <gasps> Üç tane yatak getirmiş Toca Boca. Ve bunlardan birisi bu ile bu. Bence en güzeli ortadaki. Gerçekten şaka maka şu çok güzel. Şu. Yani çok tatlı duruyor yani, gözüme öyle geldi. Öyle geldi şaka mı Allah Allah. Şimdi halılara geçelim. Elime düştü. <laughs> İki tane de halı getirmiş Toca Boca. Toca Boca'yı çok seviyorum. Uzun zamandır oynamadım. Ama bu sevdamdan dolayı telefonumu eklediğimde bildireyim. Zaten telefonumu ilk aldıklarında ilk Toca Boca'yı yükledim. Fakat telefonumda ebeveyn güvenliği var. Sebep. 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 Bu arada karne ortalamanız kaç? <laughs> Benim karne ortalamam tabii ki doksan altı. Yok doksan altı değil arkadaşlar. doksan altı. altı rakamı var ya. doksan altı. doksan altı nokta bilmem ne bilmem ne. Şu an ki bakamayacağım. Çünkü tabletten oynuyorum. Yani e, haliyle ben bu sürümü yüklemek için şey yaptığım için e, yarından sonraki gün yani çarşamba günü şey gelecek. Allah ismini unuttum her şeyin ya. E, ev turu gelecek yaparsam. İnşallah. Çok kaşınıyor ya. Nasıl bir sinek ısırdıysa Allah'ım ya. Neyse şimdi lavaboya geçelim. Bu arada wow. Yine çarşaflı mı çarşaflı? <laughs> Çok tatlı ya. Ama bayağı bir değiştim kısacası bunu söyleyeyim. Ee, şu şekilde duşakabinlerimiz falan var işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şimdi tuvalete geçelim. Tuvalet. Tuvalet. Oo. Bu ne? Çok garip. <laughs> Bu da çöplü sanırım. Denemek istiyorum bir saniye. Bu da çarşaflı. <laughs> Şimdi arkadaki çöp mü bu? Değil mi? Ay yok. Hayır. Dur kapat kapat. Arkadaki çöp mü? Bir saniye. Anlayamadım ki bir saniye. Yo yo. Aa şeymiş ya. Çöp sandım valla. <laughs> Benim mantık. <laughs> What the fuck? En çok şuna bayıldım. Çünkü şekilli şükürlü. Ve arkadaşlar e, şunu bildirmek istiyorum. Bir tane e, benim ikinci kanalım var ya. O kanalda abone olmayı unutmayın. Ben ismini değiştirdim. İsmi Rosie is Posse. Yani abone olursanız çok sevinirim. iki yüz yapmaya çalışıyorum. İnşallah da iki yüz oluruz. <laughs> Ee, öyle işte. <laughs> Aynalara geçelim. Aynalar hiç bakmamıştım. Sadece yatağa bakmıştım o kadar. Ve böyle çok tatlılar ya. En küçüğüne bayıldım, bakar mısınız? Şunun tipine. Hmm. Çok sevdim ya, çok sevdim. İçecek içerken konuşmak çok, çok zor. Bu nedir? Bu ne? Neydi bu ne? Ay şimdi bu ne?
<laughs> İçeceğimi içiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ya. <laughs> Canınız çekiyorsa gerçekten çok çok özür dilerim ama kendime engel olamıyorum. Yani şu anda bu erzaklar kısmına hiçbir şey gelmemiş. Bu beni üzdü. Şimdi mutfağa geçelim. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan okunuyor. Şimdi dolaplara geçmiştik. İki tane dolap gelmiş. Bence aşırı güzel ikisi de. Ve şu Alper'le zımpırtısı bitti. E, grup grup diye sesler gelmeyecek artık. Bence ikisi de güzel e, dolapları. E, ha? E, bir, iki, üç, yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane gelmiş. Yo. Wow. Üç tane daha eşya gelseydi ne olurdu Toca Boca'm? Neyse. Şuna abi köpek balık. Aa bunlar birleşmiyor. Aa yok birleşmiyor. Oh. İki, e, hepsi çok güzel yedisi de. Muk. Toca Boca'yı alkışlıyoruz çünkü hepsi mükemmel. E, ellerine sağlık Toca Boca. Ya böyle nasıl yaratıcı bir <laughs> yaratıcı olabiliyorsun Toca Boca'm ya. Aa çok tatlı bunlar ya. Bu arada arkadaşlar şu anda e, TikTok keşfetime çok fazla Zebani Efe fanı geliyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey diyeyim. Benim dinim İslam. Ama başkalarının dinine karışmasak olmaz mı? Yani aslında Müslümanım tabii ki, elhamdülillah Müslümanım. Ama başkalarının bence e, fikrine karışmayalım. Çünkü hani Zebani Efe fanı olanlar var. Mesela Zebani Efe için ölürüm falan yazıyorlar. E, bunları bence kendileri seçmiş olabilir. İnsanların başka yaşam tarzlarına karışmayalım. Çünkü hani bazen Zebani Efe fanı olanlara çok fazla linç yiyorlar. Linç yiyorlar işte. O yüzden bence çok fazla linçlemeyelim arkadaşlar. Yani mesela öyle işte meselası falan yok. <laughs> Yani linçlemeyin. Ee, ama ne bileyim sinir oluyorum bir yandan da çocuğa. <laughs> Şaka yaptım. Ee, herkesin kendi şeyi, seçeneği. Ama ben daha çok Müslümanı ve Müslümanlığı çok seviyorum. Güzel yani, güzel bir şey. Haram falan işlemiyorsunuz arkadaşlar. Düşünsenize ne kadar güzel bir şey. Bakın bunlardan da gelmiş işte. Neyse konuyu değiştirdik iyice. <laughs> Şimdi masa kısmına geçiyoruz. What is going? <laughs> Neyse. Şöyle bir tane şey gelmiş. E, favorim elli ton. <laughs> Favorim bu. Ve şu aralar favorim elli ton falan diye çok kişi şey istiyor, beğeni. Ama ben favorim elli tona katılamam. <laughs> Çünkü katılamam. Çünkü benim TikTok hesabım yok. <laughs> Sildim arkadaşlar TikTok hesabımı. Çünkü iki takipçiydi, şaka mı? <laughs> Neyse sandalye kısmına ge- geç geçiyoruz. Geçtik. Favorim bu. <laughs> Kral ve kraliçe koltuğu ikisi. <laughs> Çok tatlı ya. Çok tatlılar. Yok. Ha. Şimdi salona geçiyoruz. Ne? Mükemmeller. Bu ne? Havada mı bu? Bu çok tatlı. Bombalı. Sanki aa bu havadan asılmalı. Sevdim. <laughs> Kraliçe koltuğu. Bence çok güzeller. Ya çok sevdim. Baksanıza. Favorim bu kesinlikle. Çok tatlılar. Sünger Bob. Allah'ım ya. <laughs> Şimdi ışıklar kısmına geçeceğim. En son zımbırt yerine geçeceğiz. Zımbırt.
Çarşaflı. <laughs> Şunlardan bayağı bir getirmiş. Toca Boca. Ay. Ya bir saniye Allah'ım salli ala ya. Abi bir saniye ha. <laughs> Bağırıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şey getirmiş. Şey. Ve en güzeli bence bu. Ve bu, ve bu, ve bu. Hepsini çok sevdim ya. Favorim falan yok. Şimdi kutular kısmına geçiyoruz. Favorim bu ikisi. <laughs> Çok güzel, bir saniye içine bakmak istiyorum bunların. Çok tatlılar. Bu arada arkadan e, konuşma sesleri duyuyorsanız gerçekten çok özür dilerim. Ailem konuşuyor. O yüzden e, kendi aralarında konuşuyorlar. Yani özür dilerim ama mükemmel. <gasps> Dilim tutuldu, buna bir sürü şey geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu ne ya? Toca Boca. Aşık olmamak elde değil. Aşık olmayanlar ne yaşıyorsunuz? <laughs> Şaka yapıyorum ve mükemmeller hepsi. İnanamıyorum. Wow, wow. Burası çok güzeller. Çok sevdim ama burası bitki örtüsü. <laughs> Bence hepsi çok güzel. Ama favorim kesinlikle şu küçük şey. E, çok tatlılar. İşte Toca Boca. Gerçekten ellerine sağlık. Allah'ım annemler içeride konuşuyor ya. Yeter. Kapıyı kapatıp geldim. Şu anda daha iyi. Ama ben hala sesleri duyuyorum. Şimdi e, elektrikli aletler kısmına geçiyoruz. Allah'ım sen... E, what the f... Eşya nedir? Çok güzel bunlar. Wow, mükemmel. Baksanıza. Aha, çok güzel. Toca Boca. Toca Boca. Wow, ya. Ya. Çok güzeller. Ve ben çok bayıldım. Mükemmel. Bakar mısınız? Ops. <laughs> Ya çok tatlılar. Pardon, şurayı açmam, açmamışım sayın. <laughs> Çok tatlılar ve son olarak en ama en heyecanlayan yer, yen ne ya? Yer, zımbırt yeri. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. E, Bismillah. Bu ne? Çok fazla ve güzel. Mükemmel bu ne? Arkadaşlar çok güzel. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Şu çok büyük, o yüzden kaldıracağım. Çok güzel. Bu ne? <laughs> Çok tatlı. Hayır. Çok güzel bu. <laughs> İnanmıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi babam beni çağırdı namaz e, için. Şimdi e, tekrardan inceliyoruz. Hepsi çok güzel. Bunu demeyi unuttum sana. <laughs> Hepsi çok güzeller. E, bir dakika, hepsini gösteremeyeceğim bir yerde çünkü e, depolama alanım. Aa, bu ne? Silinmiyor mu bunu? Heh. Şunu bir silelim. Ya öf, bu tablet kırıldı. Ama idare edebiliyor mu? Edebiliyor. O yüzden güzel yani, idare edebiliyoruz. Şimdi böyle şeyler var. Hepsi çok güzel, birbirinden güzel. E, artık çıkartmayacağım, göstereceğim çünkü <laughs> fazlasıyla var. Şöyle kenardan bakalım. Kova var, şöyle şeyler var. Şöyle yazmalık bir tablo var, yastıklar var, şey var, bilmiyorum onun ismini. Ha, baloncuk çıkartan. Ve testere. Şöyle iki tane süs büyük. Ahtapotlu bile. Yok, deniz analı ve ne kanca ve çekiç. Hepsi bence çok güzel. Aşık oldum. Aldım. Gelmiş mi? Evet, gelmiş. Hakikaten çok güzel. Mükemmel. O zaman güzel bir Sünger Bob evi gelir diye düşünüyorsunuzdur umarım. Ee, video neredeyse yirmi dakikalık oldu. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, artık beğenirseniz videoyu çok sevinirim. Ee, yirmi dakikadır uğraşıyorum. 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 Please. E, please like and no, please like. Yorumun İngilizcesi neydi ya? Unuttum. Please like and subscribe. Goodbye.